Merhaba canlar, cananlar. Cümlenin ögeleri konusunda üçüncü video ile karşınızdayız. Temel ögeleri halletmiştik. Şimdi sıra geldi cümlenin ögelerinde yardımcı ögelere bakacağız. Nedir bunlar? Nesne. Nedir bu? Dolaylı tümleç. Nedir bu? Zarf tümleci ve karşımıza çıkabilecek tüm soru kalıplarını göreceğiz. Hazırsan başlıyoruz. Şimdi güzel kardeşim, cümlenin ögelerinin en başında bu tabloyu seninle paylaşmıştım ve demiştim ki cümlenin ögeleri kendi içinde temel ögeler ve yardımcı ögeler olarak ikiye ayrılıyor. Temel ögeleri özne ve yüklem demiştik. Peki hocam yardımcı ögeler nelerdir? Az önce söyledik ama bir de bu, buraya yazalım. Mesela bizim yardımcı öge olarak bir nesnemiz var. Şöyle yazalım. Yardımcı öge olarak dolaylı tümlecimiz var. Şöyle yazalım. Yardımcı öge olarak zarf tümlecimiz var. Şöyle yazalım. Bunlar bizim bu videoda işleyeceğimiz cümlenin ögeleri. Nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleci. Ve cümlenin ögeleri için en temel kuralı burada sana tekrar hatırlatıyorum. Nedir bu? Cümlenin ögeleri bulunurken altın kuralımız kesinlikle ama kesinlikle kelime gruplarının bölünmemesidir. Neydi bunlar? İsim tamlamaları bölünmez. Neydi bunlar? Sıfat tamlamaları bölünmez. Neydi bu? İkilemeler bölünmez. Neydi bunlar? Edat grupları, fiilimsi grupları, bağlaç grupları bölünmez. Eğer bu kuralı bilirsen nesne, dolaylı tümleci, zarf tümleci hak getire çatır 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 yaparsın. Hadi bakalım nesne ile başlayalım. Birinci ögemiz burada nesne olacak. Biliyorum sen şimdi diyorsun ki hocam belirtili nesne vardı, belirtisiz nesne vardı. Ama biz önce nesnenin ne olduğunu bulalım. Ondan sonra belirtili belirtisiz olarak ayırırız. Olur mu? Olur. Cümlede yüklemin bildirdiği işten etkilenen ögedir. Hani bir iş vardı. Bu, bu işe yüklem diyorduk. O işi yapan kişi vardı. Özne diyorduk. Bir de o işten etkilenen var. İşte o da bizim için nesne. Cümlenin yardımcı ögesidir ve yükleme sorulan ne, neyi, kimi sorularıyla bulunur. Dikkat! Yükleme sorulan ne, neyi, kimi. Ne sorusu bize belirtisiz nesneyi verir. Hemen şöyle yazalım. Belirtisiz nesne. Neyi, kimi sorusu ise bana belirtili nesneyi verir. Hemen şöyle yazalım. Önce ben nesne olarak bakayım. Neydi güzel kardeşim? Yükleme ne, neyi, kimi diye soruyorduk. Kediler evde kitap okuyor. Yüklem nedir? Okuyor. Hemen şöyle altını çizelim. Yüklem. Şimdi burada çok önemli bir nokta var. Cümlenin ögeleri bulunurken özne kısmında sana söyledim. Önce yüklemi bulacaksın. Sonra özneyi bulacaksın. Sonra diğerlerini bulacaksın. Hemen soruyoruz. Kim okuyor? Kediler. Dolayısıyla bu benim için ne olur? Özne. Peki kediler ne okuyor? Kitap. Al sana nesne.
Yazar son romanından önce bizi aradı. Aradı yüklem. Kim? Yazar, özne. Peki kimi, neyi aradı? Bizi aradı. Bak burada nesne. Komşumuz bahçesine kaçan topu patlattı. Ah o gaddar komşumuz, ah o gaddar komşumuz. Patlattı yüklem. Kim? Komşumuz, özne. Peki komşumuz neyi patlattı? Bahçesine kaçan topu. Dikkat, top bir isim. Nasıl top? Bahçesine kaçan top. Şurası benim için bir sıfat tamlaması. İsim. Şurası benim için sıfat. E ben biliyorum ki tamlamalar bölünmez. O zaman bunun tamamı benim için ne olacak? Nesne. Ne yaptım? Yüklemi buldum. Yüklemden sonra özneyi buldum. Özneyi bulduktan sonra da tekrar yükleme. Ne, neyi, kimi diye soruyorum. Ve bu sorulara cevap aldığım zaman karşıma nesne çıkıyor. bir, iki. Burada bir şey daha dikkatini çeksin. Yüklemlere bak, okumak fiil. Yükleme bak, aramak fiil. Yükleme bak, patlatmak fiil. Dikkat! Nesne isim cümlelerinde olmaz. Yüklemi isim olan cümlelerde nesne olmaz. Nesne sadece ama sadece yüklemi fiil olan cümlelerde vardır. Bir şey daha dikkatini çeksin ama onu birazdan söyleyeceğim sana. Hadi gel bakalım şu nesneyi belirtili belirtisiz olarak da bir ayıralım. Şimdi belirtili nesneyle başlıyoruz. Cümlede yükleme sorulan az önce de yazmıştım hatırlarsan. Neyi ve kimi sorularıyla bulunur. Neyi ve kimi. Neyinin sonunda i var mı? Var. Kiminin sonunda i var mı? Var. Belirtili nesne de zaten dikkat edersen I, I, U, I eklerinden birini mutlaka ama mutlaka alır. Yükleme neyi soruyoruz? Neyi ve kimi diye. Hemen bakalım çözelim, güzelleşelim, örnekler üzerinden görelim. Cemal Süreyya'nın şiirlerini okuyor musun? Yüklem nedir? Okuyor musun? Yüklem. Neyi? Cemal Süreyya'nın şiirlerini. En sondaki i'yi görüyor musun? Görüyorsun. Neyi diye sordum. İ ekini aldım. O zaman bu benim için belirtili nesnedir. Peki hocam Cemal Süreyya'nın şiirleri ne olur? Bir zincirleme isim tamlaması. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması nesne görevinde kullanılmıştır? Aha da bu. Seni dün akşam markette gördüm. Yüklem nedir? Gördüm. Kim? Ben. Kimi gördüm? Seni. Dikkat, seninin sonundaki i'yi görüyor musun? Görüyorsun. Kimi sorusuna cevap olarak alıyor musun? Alıyorsun. O zaman bu benim için nedir? Belirtili nesnedir. Peki sen sözcüğü zamir değil miydi? Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi zamiri nesne görevinde kullanılmıştır? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir görevli sözcük nesne görevinde kullanılmıştır? Aha da bu demektir.
Her şehir içinde kendi hikayesini saklar. Saklamak bir fiil miydi? Fiildi. O zaman yüklem. Kim saklar veya ne saklar? Her şehir. Özne. Peki her şehir neyi saklar? Kendi hikayesine dikkat. Al sana belirtili nesne. Peki kendi hikayesini de bir belirtili isim tamlaması olur mu? Olur tabii ki. Hayat bizi, bizi anlatır. Anlatmak fiil. Kim anlatır peki güzel kardeşim? Hayat, özne. Peki hayat bize kimi anlatır? Bizi anlatır. Belirtili nesne. Bizi derken dikkat, iyi var. Kendi hikayesini derken dikkat, iyi var. Seni derken iyi var. Şiirlerini derken iyi var. Belirtili nesne neyi ve kimi sorularına cevap verir. Bir, belirtili nesneler I, I, U, Ü belirtme halliklerinden birini mutlaka ama mutlaka alırlar. Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi bakalım devam. Gelelim belirtisiz nesneye. Belirtili nesnede neyi ve kimi sorularını kullanıyorduk ya. Belirtisiz nesnede ise bir tane soru kullanıyoruz. O sorumuz da ne? Ne sorusu. Ne? Cümlede yükleme sorulan ne sorusuyla bulunur. Belirtili nesne I, I, U, Ü eklerini almaz. Çünkü bu ekleri alırsa belirtiliye döner. Belirtisiz nesne her zaman ama her zaman yüklemden önce yer alır. Nesneler gelin, genel olarak güzel kardeşim yüklemin hemen öncesinde bulunur. Ama sıralamayı unutma. Önce yüklemi buluyorsun. Sonra özneyi buluyorsun. Sonra diğerlerini buluyorsun. Bak şimdi. Arka sıradan bir ses duydu. Yüklem nedir burada güzel kardeşim? Duydu. Dikkat. Kim? O. O ne duydu? Bir ses. Al sana belirtisiz nesne. Peki bir seste I, I, U, Ü var mı? Yok. Dolayısıyla belirtisiz nesne. Öğrenciler sınıfta kitap okudu. Sınıfta kitap okudu. Okudu yüklem. Kim? Öğrenciler. Özne. Öğrenciler ne okudu? Kitap. Belirtisiz nesne. Dikkat! Kitap sözcüğünde I, I, U, Ü var mı? Yok. Al sana belirtisiz nesne. Dedesinden kalma bir saat saklıyordu sandıkta derken yüklem nedir? Saklıyordu yüklem. Kim? O. O ne saklıyordu? Dedesinden kalma bir saat saklıyordu. Dikkat! Belirtisiz nesne. Peki belirtisiz nesnenin en sonunda I, I, U, Ü var mı? Yok. Dikkat! Burada dikkat edeceğimiz hususlardan bir diğeri. Dikkat edersen nesne hep yüklemin hemen öncesinde, yüklemin hemen öncesinde, yüklemin hemen öncesinde. Belirtili de olsa belirtisiz de olsa nesne yüklemden hemen önce gelir. bir, iki. Belki diyeceksin ki hocam burada da ne sorusu var. E, öznede de ne sorusu var. Ben bunu nasıl ayırt edeceğim? Hadi gel ben sana onu da gösteriyorum.
Dikkat, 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 dikkat. Muammer Hoca'dan uyarı. Dikkat. Ne sorusu hem özne hem nesne için kullanılır. Ne sorusu hem özne hem de nesne için kullanılır. Karışıklık olmaması için cümlede önce özne bulunur. Ondan sonra nesneyi aramalısın. Dikkat. Yüklemi buldun. Yüklemden sonra sen sıralamaya başladın. Ne yapacaksın? Önce özneyi bul. Önce özneyi buldun. Sonra nesnedir, zarf tümlecidir, dolaylı tümleci gaza basabilirsin. Ne demek istiyorum? Dikkat et. Soruyu bilenler ödüllendirildi. Ödüllendirildi yüklem. Kim ödüllendirildi? Soruyu bilenler. Dikkat, özne. Tanıdıkları onu artık aramıyordu. Aramıyordu yüklem. Bir saniye. Kim? Tanıdıkları. Özne. Kimi? Onu. Nesne. Evet, belirtili nesne. I, I, U, Ü var, öyle değil mi? Süpersin. Çocuk gördüklerini annesine anlattı. Anlattı yüklem. Kim? Çocuk. Özne. Neyi? Gördüklerini nesne. Evet, I, I, U, Ü belirtili nesne. Dikkat, bu kurala çok çok önem ver. Ne dedik? Önce yüklemi buluyorsun. Yüklemden sonra özneyi buluyorsun. Özneden sonra ne yapıyorsun? Nesneye geçiş yapıyorsun. İlk ne sorusu, yükleme sorduğun ilk ne sorusu her zaman öznedir. İkinci ne sorusu sana nesneyi verir. Buna çok çok dikkat et. Şimdi nesne bitti. Hadi gel bakalım bir sonraki ögeye geçelim. Cümlenin ögelerinde güzel kardeşim dördüncü ögemiz dolaylı tümleç. Cümlede dikkat, yönelme, altını çiz, çok önemli. Bulunma çok önemli. Ayrılma çok önemli anlamlarını katar. Eklendiği cümleye yönelme, bulunma, ayrılma anlamları katar. Peki yönelme hali neydi benim, hatırlıyor musun? Yönelme kapıya, eve, A, E'ydi. Bulunma hali kim neydi? Evde, okulda, da, D'ydi. Peki ayrılma neydi? Dan, dendi. Dikkat! Dolaylı tümleçler yönelme haleki A, E, bulunma haleki D, D, ayrılma haleki dan, den. Bunlardan birini mutlaka alırlar. Dolayısıyla sana dolaylı tümleç sorduğu zaman sonunda şu ekler olan sözcükleri aramalısın. Yüklemin anlamını yer bakımından tamamlayan, dikkat, bir diğer adı yer tamlayıcısıdır. Sana aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı tümleç vardır diye de sorabilir. Hangisinde yer tamlayıcısı vardır diye sorabilir. Peki hocam yükleme hangi soruları sormalıyım? Yukarıdaki eklerle bağlantılı sorular. Mesela neye ve kime diye sorduğun zaman dikkat et, A, E ekine göre soruyorsun. Neye, kime veya nerede, kimde diye sorarsın. Nerede, kimde diye sorarsın. Dikkat, bu zamanda bulunma hal eki da D'ye göre soruyorsun. Veya nereden, kimden diye sorarsın. Nereden, Kimden diye sorarsın. Dikkat et, bu sefer de ne yapıyorsun? Dan, den ekine göre soruyorsun. A, E, D, D, dan, den. Bu eklere göre sorularımız neye, kime, nerede, kimde, nereden, kimden olarak dolaylı tümleç. Yani yer tamlayıcısı sorularını buluyoruz. Hadi çözelim, güzelleşelim. Örnekler üzerinden öğrenelim. İki dakika önce duvardaki saate baktı. Baktı yüklem. Kim? O. Dikkat. En sondaki A, E'yi görüyor musun şuradaki? Neye baktı? Duvardaki saate. Al sana dolaylı tümleç. Neye sorusunu sordum. Sonundaki A, E'yi gördüm ve dedim ki bu dolaylı tümleç. Peki hocam duvardaki saati ben niye ayırmadım? Saat bir isim. Hangi saat? Duvardaki saat bir sıfat tamlaması. Ben bunu ayıramam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması dolaylı tümleç görevinde kullanılmıştır? Aha da bu. Kedimiz kucağımda uyuyor. Uyuyor sözcüğü yüklem. Kim? Kedimiz. Özne. Nerede? Kucağımda. Dikkat, dolaylı tümleç. Ben buna dolaylı tümleç derken kucağımdaki dade'yi görüyor musun? Yukarıda söylemiştim sana. Aha da orada. Çantasından not defterini çıkardı. Çıkardı. Yüklem. Kim? O. Neyi? Not defterini. Nesne oluyordu. Nereden? Çantasından. Dikkat. Sonundaki dandeni görüyor musun? Görüyorsun. Yukarıda ben yazdım mı bu eki? Yazdım. Al sana dolaylı tümleç. Oturduğumuz masada genç arkadaşım bana hayatını anlattı derken anlattı yüklem. Kim? Genç arkadaşım. Özne. Dikkat. Arkadaş nasıl arkadaş? Genç arkadaş bir sıfat tamlaması. Nerede anlattı? Oturduğumuz masada dolaylı tümleç. Peki neye, kime anlattı? Bana dolaylı tümleç. Dolaylı tümlecin sonundaki A E'yi, dolaylı tümlecin sonundaki da'yı görüyor musun? Görüyorsun. E ben sana yukarıda bunları gösterdim mi? Gösterdim. Neyi anlattı? Hayatını. Neyi kimi sorusu bana neyi veriyordu güzel kardeşim? Nesneyi. Hocam bir cümlede birden fazla özne, birden fazla nesne, birden fazla dolaylı tümleç, birden fazla zarf tümleci olabilir mi? Olabilir. üç, beş, yedi, sekiz, on tane olabilir. Sınırlamamız yok. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta yükleme doğru soruları sormak. Neyi, kime, nerede, kimde, nereden, kimden. Yani A, E, D, D, dan, den ekinin olduğu kısımları cevap olarak alıyorsak orada dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı vardır.
Şimdi dikkat, sıradaki ögemiz zarf tümleci. Yüklem, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Bir iş, hareket, eylem varsa yüklemdir. O yüklemi yapan kişiye özne diyoruz. Yüklemde yapılan işten etkilenene nesne diyoruz. Yüklemde yapılan işin yapıldığı yere dolaylı tümleç diyoruz. O yüklemde yapılan işin zamanına, miktarına, yönüne, sebebine de biz zarf tümleci diyeceğiz. Dikkat, cümleye durum. Hemen şuranın altını çizelim. Cümleye durum, zaman, miktar, yer, yön, sebep anlamları katan ögemiz zarf tümleci. Yükleme sorulan şimdi durum için sorumuz nasıldır? Zaman için sorumuz ne zamandır? Şöyle yazalım. Miktar için sorumuz ne kadardır? Yer yön için sorumuz nereyedir? Ve sebep de niçin, şöyle veya niçin anlamında kullanılan neye sorusudur. Tekrar ediyorum. Yükleme sorulan nasıl, ne zaman, ne kadar, nereye, niçin, neye sorularıyla biz neyi buluruz? Zarf tümleci buluruz. Eklendiği cümleye durum anlamı katar, zaman anlamı katar, miktar anlamı katar, katar, sebep sonuç anlamı katar, yer yön anlamı katar. Bu kattığı anlamlarda eşittir, zarf tümlecidir. Hadi çözelim, güzelleşelim, örnekler üzerinden öğrenelim. Giden geminin ardından uzun uzun baktı. Yüklem nedir? Baktı, yüklem. Kim? O. Neye baktı? Giden geminin ardından. Nasıl baktı? Uzun uzun baktı. Nasıl sorusuna cevap aldım mı? Aldım. Al sana zarf tümleci. Peki hocam buradaki uzun uzun bir ikileme mi? Evet, ikileme. Bak sana güzel bir soru türeteyim mi buradan? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme zarf görevinde kullanılmıştır? Aha da bu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme eklendiği cümleye durum anlamı katmıştır? Aha da bu. Ertesi gün büyük bir mutlulukla uyandı. Uyandı yüklem. Şöyle altını çizelim. Kim? O. Ne zaman uyandı? Ertesi gün. Ne zaman sorusuna cevap sor ve sordum. Cevap aldım. Eşittir ne olacak? Zarf tümleci. Peki nasıl uyandı? Büyük bir mutlulukla, yine zarf tümleci. Dikkat, bu cümlede birden fazla zarf tümleci var mı? Var. İki tane. Olabilir mi? Olabilir. iki, üç, dört, beş, on tane de olabilir. No sıkıntı. Sana yetişmek için çok koştu. Yüklem nedir burada güzel kardeşim? Koştu. Şöyle altını çizelim. Kim? O. O niçin koştu? Sana yetişmek için koştu. Dikkat. Niçin sorusunu sordum. Cevap alıyorum. Zarf tümleci. Peki ne kadar koştu? Çok koştu. Yine zarf tümleci. Dikkat. Hem miktar anlamını verdi hem de sebep sonuç anlamını verdi.